Evet, scooter ayakkabım 5 yıl geçkindir kullanıyorum ben de. Ayakkabının derisi gayet sağlam, iyi durumda. Ama ki en son giydiğimde tabanı jel gibi oldu arkadaşlar. Tabanı bildiğin jel gibi yumuşadı. Çok yumuşak ve hemen kırılıyor böyle. Yarıldı hemen. Yani ayağıma giydim, <laughs> yürüyordum. Ayağımın altında ayakkabı jel gibi yamuldu, dağıldı ayakkabı. Bak, taşlar girdi içerisine. Bütün her şeyi içine aldı. Yani zift varmış gibi, böyle jel gibi. Arkadaşlar, ayakkabının haline bakın. Yani bunu ayarlamışlar diye düşünüyorum. Yani bunu üretenler buna bir ömür koymuşlar. Yani bunu ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Heh, jel gibi yapış yapış. Elime yapışıyor hatta. Heh, yapıştığını görüyorsunuz. Kağıda bile yapışıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. <clears throat> Ayakkabı böyle. Bir ayakkabı. Scooter'ın. Orijinal. İlk aldığım zamanlarda su geçirme problemi vardı. Garantiden tamir gördü. Ama ki şu anki hali böyle.